Monika. Bizim. Bir sulayalım abi şu atı.
Geçmiş olsun.
Evet, gel hanım kız. Bu dizginleri tutuyoruz önce. Saçından da tutuyoruz. Aferin. Sol ayağımızı takıyoruz. Sol, bu beriki. Şu beriki ayağımızı takıyoruz. Zıpla bakalım. Bir, iki, üç. Oo, tam jokey, aferin. Çok güzel. Bir elini. Tamam. Bunu da kısa tut biraz.
Hocam bizden sonra binelim de. Defne'den sonra benim hocam.
Tamam Yiğit gel. Ee, bir okul misafir ettik. Okulumuz sağ olsun. Öğrencilerimizi ata bindiriyoruz. İşte atlı sporları tanıtıyoruz. E, atlı sporlarla ilgili e, bireysel binicilik eğitimi, atlı okçuluk, atlı cirit buna benzer e, eski unutulmaya yüz tutmuş atlı sporları yaşatmaya çalışıyoruz. Çiftliğimizde yirmi tane atımız var. Atımızın e, yaklaşık on on iki tanesi Arap atı, birkaç tanesi Anadolu atı, Geleneksel rahvan atlarımız var. Rahvan yarışlarına götürdüğümüz işte yirmi küsür atlarımız var. İşte kanatlı hayvanlarımız var. Çocukların ilgisini çekecek. Birkaç tane köpeğimiz var.
Atlı Binicilik Spor Kulübü'nde çocuklarımızla birlikte buraya geldik. Ee, onlarca atımız var burada. Çocuklar hem eğleniyor hem e, atları keşfediyor, doğayı keşfediyor. Saklı köy gibi burası. İnanılmaz güzel bir yer. Ve atlı biniciliği yaşatmak için çok güzel bir çalışma yapılmış. Çok güzel bir